Fizikçi, matematikçi ve filozof olan Descartes, modern felsefenin kurucuları arasında yer almaktadır. Batı düşünce tarihinde bir döneme damgasını vurmuştur. Descartes kendinden önce gelen filozofların hepsinin ilerisine geçerek antik Yunan düşünce geleneğine eleştiriler getirmiş ve daha sonra modern felsefeyi oluşturacak olan fikirlerin temelini atmıştır. Fransa'daki La Haye şehrinde doğan Descartes, önde gelen bir yargıcın oğluydu. Annesi Descartes henüz yedi yaşındayken ölmüştü. Büyük annesi ve büyük amcası tarafından yetiştirildi. Poitiers Üniversitesi'nde hukuk dalında eğitim gördü. yirmi iki yaşında orduya katıldı. Hollanda'nın Breda şehrine yerleşti. Ancak İspanya ile yaşanan savaştan kaçmak için bir yıl sonra buradan ayrıldı. Almanya, Hollanda ve İtalya'da bir süre seyahat ettikten sonra Paris'e yerleşti. Verimli bir yazar olarak optik, meteoroloji ve matematikle ilgili yazılar kaleme aldı. bin altı yüz otuz dokuz yılında Hollanda'nın Leiden şehrine taşındı ve oradan en bilinen kitaplardan biri olan İlk Felsefe Üzerine Tefekkür eserini yazdı. Descartes, Batı düşüncesinin iki bin yıl boyunca temelini oluşturmuş olan Aristo prensiplerinin hakimiyetini yıkmayı amaçlıyordu. Aristo, doğadaki her şeyin onu biçimlendiren bir amaca, telos'a sahip olduğuna inanıyordu. Buna karşılık Descartes bir bilim adamının sadece gözlemleyebildiği şeyler üzerine çalışması gerektiğini savunuyordu. Böylece rasyonalizm olarak adlandırılan düşünce okulunun temelleri atılmış oldu. Descartes on yedinci yüzyıl Avrupa'sının aydınlanmacı düşünürleri ile iletişim içerisindeydi. İsveç Kraliçesi Christina bir okul açmak için Descartes'i Stockholm'a davet etti. Descartes orada hastalanacak ve elli üç yaşında ölecekti. Felsefe alanındaki en önemli buluşu kilise odaklı Orta Çağ felsefesini yeni çağa taşımasıdır. Başta Spinoza ve Leibniz olmak üzere Locke, Hume, Kant gibi pek çok kişi Descartes'ten etkilenmiştir. Descartes'in "düşünüyorum, öyleyse varım" olarak ifade ettiği felsefi görüşü günümüzde de halen pek çok eserde kullanılmaktadır. Felsefe alanındaki çalışmaları, aklın iradesi için kurallar, söylem, meditasyonlar, metafizik düşünceler, felsefenin ilkleri ve ruhun tutkuları adlı çalışmalarıdır. Descartes'in matematik ve matematiksel fizik alanında da çalışmaları olmuştur. Matematik alanındaki en bilinen çalışması analitik geometri konusu üzerine olmuştur. Cebirin geometriye uygulanması üzerine çalışmıştır. Kartezyen geometri ifadesini kullanmıştır. Eğrileri onları üreten denklemlere göre sınıflandırmıştır. Alfabenin son harflerini bilinmeyen çokluklar için, ilk harflerini de bilinen çokluklar için kullanmıştır. Ayrıca optikte geliş açısı gidiş açısına eşittir kuralı ile yansımanın temel kanununu bulmuştur. Descartes'in en önemli sözlerinden olan "Düşünüyorum öyleyse varım" bin altı yüz kırk dört yılında bir kitapta yayınlanmıştır. Bu ünlü cümle kendimiz dahil herhangi bir şeyin gerçekte var olup olmadığını bilip bilmeyeceğimizle ilgili felsefi tartışmaya yanıt olarak kaleme alınmıştır. Descartes'in beyninden geriye kalanlar Paris'teki Musée Home'da sergilenmektedir. Filozofun doğum yeri Lahe, bin dokuz yüz altmış yedide Descartes ismini almıştır.